Böyle şeyler çıkarttım kırtasiyeden. Bir, iki.
Gamze ya.
Sana bir yumurta yapmışım. Tuz koymayı mı unutmuşum?
Bu ne? Ya Gamze ya. Abi çekme ya. Kapat lan kamerayı. Ne yapıyorsun?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte ne yaptığımızı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ne yapıyoruz Öykü?
Ne?
Mehmet'e bir kışkırtma yapıyoruz. Mehmet şu an içeride uyuyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Ve ben gittim, üşenmedim. Böyle şeyler çıkarttım kırtasiyeden. Şimdi evin her yerine bunları asacağız.
Anne bakayım be evimde.
Sonra Mehmet'e uyurken çok fena şeyler yapıp onu uyandıracağız. Ve bugün bu video boyunca onu ne yazık ki bana kızma Mehmetciğim.
Kışkırtacağız.
Çünkü bu bir video, bir içerik. Hazırsanız videomuz başlasın arkadaşlar.
Anne al şunu.
Tüm yorumlar, takipçilerimizin hepsi lütfen eskisi gibi videolar çek, lütfen kışkırtma yap. Ama Öykü'ye de kışkırtma yapmamı istiyorlar.
Bu arada arkadaşlar be bekleyin, bakın bende ne var göstereyim.
Ben Öykü'ye kışkırtma yapmaya kıyamadığım için Mehmet'e kışkırtmaya başlamak istedim.
Bakın.
Bilmiyorum Öykü'ye yapar mıyım? Gel takalım mı koluna? Bu benim anahtarlığım vardı. TikTok videosunda açmıştım. Orada bir anahtarlık hediye gelmişti. Onun şeyini bileklik yaptı. Bana bileklik olmuyor ama Öykü oluyor. Şimdi ilk önce tüm duvarları bayağı böyle buraya, yatak odasına falan Mehmet'in bu komik fotoğrafıyla kaplayacağız. Herkes bir ekran çeksin. Her yerde bunu paylaşabilirsiniz. Benden size izin.
Lan.
Ama Mehmet ne yapar size bilemem. Öyküşen bana yardım et. O kağıtları bana ver. Çabuk çabuk çabuk.
Verirler. Ver deyince vereyim anne, bekle.
Ya millet geliyor evime, bir şeyler yapıştırıyor, kızıyorum. Kendi evime gerçekten mahvolacak duvarlarım. Ama sizin için yapıyorum. O yüzden video like atın. Kağıt ver aşkım. Bu arada sadece bu değil. Uyandığında sadece görsün diye bunu yapıyorum. Tüm gün Mehmet'i kışkırtacağız. Yani bu video boyunca siz aşırı eğleneceksiniz. Biz dayak yiyebilir miyiz Öykü?
Babam beni dövmez anne.
Yani dayak derken bir popona vurur diye dedim zaten ama inşallah çok sinirlenmez.
Yani ben bana vurmaz lan. Ben bana vurmuyor çünkü o beni seviyor.
Tabii ki de seviyor. Çok seviyor. Ben de seni çok seviyorum. Asla kıyamayız bu arada. Şakasına dahi olsa ben vurmaya karşıyım ama yaramazlık yaptığında belki ufak şey popoya vurulur mu bilemedim. Bunu böyle bayağı tüm duvarlara yapıştıracağım.
Anne benim odama yapıştırmayacaksın değil mi?
Mehmet tüm evin tüm odasında fotoğraflarını görsün. Birazcık sinirlensin.
Anne!
Bak sana da kışkırtma yaparım. Öykü'ye kışkırtma yapayım mı? Yorumlara yazın.
Benim odama yapıştırmayacaksın.
Öykü'nün odasını çok komik fotoğraflarıyla kaplayalım.
Ah, ah.
<gasps> Korkuttun beni Öykü.
Anne.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun dudaklarına ne olmuş? Dudakları kıpkırmızı. Kesin var ya, ben bunu kırtasiyeye çıkarttırırken adam yapmış bunu. Şimdi ben tüm her yeri bir kaplıyorum. Sonra size gösteriyorum. Sonra Mehmet'in yanına gidiyoruz. Onu uyandıracağız.
Five minutes later.
Öykü, ne yaptığıma bak. Bu arada biz Öykü'nün kanalına market doldurma videosu çekmiştik. Ay, buzdolabı doldurma. İzlemediyseniz izleyin. Dolabı açtığında bile kendi fotoğrafını görecek Öykü. Bugün Mehmet gerçekten kafayı yiyecek. Hatta burayı açmadı mesela, buzluktan mı bir şey aldı, orada da görsün. Hemen fotoğraf. Daha çok fotoğrafımız var. Banyoya elini yıkamaya gittiğinde bile kendi fotoğrafını görsün istiyorum. Biri size bunu yapsa ne yapardınız? Öykü, sana bunu yapsaydım ne yapardın?
Bana kızardı.
Hadi o zaman gidelim banyoya da yapıştıralım. Son elini yüzünü yıkamaya giderse orada da görsün. Sonra da artık Mehmet'i uyandıralım.
Anne yatak odasına da yapalım.
Gerçekten korkuyorum.
Yatak odasına benim odama
Senin odana yapmıyorduk. Yapalım mı? Hadi yapalım.
yapmayalım ya.
Yapalım ya.
Kararımı değiştirdim.
Yapalım yapalım. Gel gel yapalım.
Ya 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 ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ölürüm, uyuyor içeride şu an, hiçbir şeyden haberi yok.
Tuvalete bile yapalım.
Tuvalete bile yapalım. Aa, ne yapacağıma bak şimdi, bir dakika. Bir dakika.
Anne şuradaki tuvalete de yapalım.
Harika bir şey yapacağım Öykü. Aynen öyle yapacağım. Dur. Klozeti açtığında bile fotoğrafını görecek. Aç.
Ya.
Sürpriz. Birisini seviyorsanız ona küçük sürprizler yapın. Mesela tuvaletine böyle komik bir fotoğrafını yapıştırın. Onu sevdiğinizi anlasın. Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi artık Mehmet'i uyandırmaya gidiyoruz. Çok güzel şeyler aldım. Bunu daha da kızacak. Yüzüne bu uhuyla göz yapıştıracağız. Hatta gözlerine de. Sonra onun fotoğrafını çekersiniz. Sonra bu ıslığı çalacağım ve uyanacak.
Ona sürpriz olsun diye bunu duvara yapıştıracağım.
Yani güzel bir sürpriz. Ona bir sürpriz. Ses yapmayın. Ses yapmayın. Gel. Ses yapma. Ses yapma.
Ya anne ben ona kendi sürpriz yapacağım. O yüzden herkes mutlu olabilir bence.
Uhu bu. Çok korkuyorum uyanacak diye. Öykü. Bir. İki. Kaç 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 kaç. Gel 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 gel.
Ya Gamze ya.
Burada dur. Anne.
Bir şey söyleyeceğim. Ben yapmadım.
Kim yaptı bunları?
Annem yaptı.
Öykü. Öykü.
Emin miyiz?
Annem.
Öykü.
Ben niye böyle uyandırılıyorum yine?
Annem.
Bir şey söyleyeceğim. Sana bir sürprizimiz var.
Beni böyle uyandırsaydın gerçekten var ya kafayı yerdim.
Balon aç da ne göreceksin daha?
Ne ya?
Şey, bir şey içmek ister misin?
Bu ne?
Bir şey içmek ister misin?
Niye?
Bu günaydın.
Nasıl yani?
Sana günaydın diyoruz işte.
Böyle mi uyandırıyorsunuz beni?
Sen, sen elini yüzünü yıka gel. Kendine gel. Bak neyse, buna çok sinirlenmedi.
Ya da anne doldurma ya ya.
Dondurma istersen ye.
<laughs> Ya kızım ya.
Bu kadar. Başka bir yere yapmadık gerçekten. Sen elini yüzünü yıka gel hadi.
Yeter zaten. Bunu herkes gördü mü?
Ekran çekin. Hadi git elini yüzünü yıka gel, sana kahvaltı hazırlayayım. Ona kahvaltıda da çok güzel bir şaka yapacağım ama şimdi içeride elini yüzünü yıkarken bence bağıracak.
Ya Gamze ya.
Sürpriz!
Tuvaletini yap istersen, tuvaletini.
Tuvaletini de yapabilirsin.
Onu da yapmış olamazsınız.
Bir aç.
<laughs> Belki yoktur.
Bu ne ya?
İçine düşmesin, sonra onları nasıl alacağız? Sana sürpriz yapmıştık.
Pis bunlar, at çöpe artık.
Iy. Neyse tamam, onu rahat bırakalım, o bir tuvaletini yapsın. Biz de ne yapalım, ona güzel bir kahvaltı hazırlayalım arkadaşlar. Ama bugün kışkırtma videosu çektiğimize göre kışkırtmalı bir kahvaltı olacak. Arkadaşlar Mehmet şu an tuvalette. Zaten o tuvalette genelde telefona takılıp bir saat kaldığı için rahat rahat kahvaltı hazırlayabiliriz. Ona bugün çok güzel bir kahvaltı, çok güzel bir yumurta yapacağım.
Anne ben, anne ben onu bir sürü süs ekleyeyim.
Ama neyle yumurta yapacağım Öykü bak. Ya sen ne yapıyorsun ya? Bu da babası kızar diye büyük ihtimalle ona sürpriz hazırlıyor arkadaşlar. Bir yerlere bir şeyler yapıştırıyor. Yumurtayı yedikten sonra içi yanacak ve slime'lı yumurta yiyeceği için benden bir içecek isteyecek. Öykü bu ne? Bunu buraya sen mi attın? Oha! Nasıl attın? Oraya slime yapışmış.
Ben atmadım anne.
Al. Şaka. Kim yaptı? Sonra benden içecek istediğinde limon sosu vereceğim. O da çok ekşi ve vişne suyu sanacak, içecek ama sonra yine tükürecek. Benim evim batacak ama her şeyi sizin için yapıyorum.
Ben çok güzel sürpriz yaptım babama.
Ne yaptın?
Bütün her yere oyuncak yapıştırdım.
Her yere, tüm duvarlara oyuncak yapıştırmış arkadaşlar. Yani Mehmet buna sevinir mi? Sevinir. Niye sevinmesin? Kızı yapmış sonuçta.
Bak.
Bak bir şey söyleyeceğim. Kış geldi ya. Hava böyle sabahları bile böyle iç karartıcı olunca ben gerçekten yazı özlüyorum.
Anne içine kabuğunu da atsaydın iyi. Ben atayım mı?
Ay.
İstersen ben atayım.
Slime parçacıklı yumurta gelin. Hazır mısın?
Ben de.
Bunlar da kaşar peyniri deriz ona, tamam mı?
Anne ben.
Niye sarı derse de deriz ki erimiş deriz. Mehmet'le çok güzel bir kahvaltı ama hemen hazırlamam lazım. Her an çıkabilir ve yakalanmak istemiyorum şu an.
Anne dur anne bekle.
Gel.
Ben ben biraz daha yumurta.
Mehmet videoyu izleyince çok kızacaksın. Kızın elleriyle sana ne yapıyor bak. Küçük küçük parçacıklı böyle bir sürü koy. Mehmetciğim özür dilerim. Ama hak ettin. Bence hak etti arkadaşlar. Hak etmedi ben. YouTube videolarına gelmiyor. Benle video çekmiyor. Onun yüzünden ben linç yiyorum. Niye Mehmet'le video çekmiyorsun diye. Bence hak etti. Oh oldu, oh oldu. Çok güzel yaptın. Bakar mısınız? Hiç acımamış. Bir de bir sürü koymuş. Bunu nasıl yiyecek?
Ay, ben bunu yemem.
Ya!
Şimdi ben sofrayı hazırlıyorum. Mehmet çıktığı anda kayda giriyoruz ve izliyoruz. Tamam mı? Her şeyi hazırlayıp geliyorum. Ve kahvaltımız hazır. Gel bak bakalım nasıl olmuş. Bence sana slime'la babanın önünde çok oynama. Şimdi ben babayı çağırıyorum. Mehmetciğim artık tuvaletten çıkacak mısın acaba? Sana kahvaltı hazırladım. Hadi çık. Hadi.
E böyle bütün gün kamerayla mı olacak?
Hayır, kamerayla değiliz. Onu öyle ana olarak açtım ben.
Anı olarak açtım dediyse dedik.
Gel. Sana bir yumurta yapmışım. Özel Hatay'dan getirttirdim. Bizimkiler yaptı. Bildiğin kaşar peynir ama böyle tam kalıyor. Böyle sarı ve çok güzel. Sadece tadına bak. Sadece tadına bak. Ben bayılarak yiyorum bu arada. Nasıl? Bir de tuz, tuz koymayı mı unutmuşum?
Bu ne?
Dur, içecek vereyim mi?
Bu, bu peynir değil bu.
O eşki, onun şeyi öyle.
Bu nasıl peynir Gamze? Bu peynir değil.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu ne?
Ekşi mi?
Ne bu?
Bakayım tadına.
Bakacak mı? Bak.
Ye ya.
Tam bak bakayım.
Hayır ye.
Bak tadına. Bunda bir şey var, bak tadına.
Ekşi bu.
Ya bana su, su ver, bir şey ver ya. Midemi bulandırdın ya.
Limonata vereyim mi? Vişne suyu vereyim.
Ver ver.
Vişne suyu veriyorum.
Ver.
Vişne suyu. Ne oldu ya? Ne oldu? Dur dur dur.
Ya Gamze ya.
Ya ne oldu Mehmet? Aç. İyi misin? Arkadaşlar iyi misin?
Neydi o?
Ya abartma, sadece limon sosuydu ya. Sadece limon sosuydu. Gıda boyası koydum. Sen de vişne suyu sandın. Sadece, sadece limon suyu.
Sanmadım ya. İğrenç tadı var ya. Ya ne bu ya? Çekme böyle video ya.
Ama ben sana süs ekledim.
O senin için neler yaptı biliyor musun? Bir gelsene. Bir gel. Bir gel.
Abi çekme ya. Kapat lan kamerayı.
Bir şey söyleyeceğim. Öpeyim tamam, bir daha yapmayacağım. Söz, vlog için açtım. Vallahi kışkırtma falan değil. Sadece şaka yapacağım dedim arkadaşlar. O kadar.
Başka bir şey yok mu?
Vlog çekeceğim. Başka bir şey yok.
Bu ne? Burada yapıştırmışsınız.
Bunları Öykü sana sürpriz yaptı.
Bu sürpriz mi kızım? Teşekkür ederim sürprizin için.
Sen ona kızma diye. Genelde kışkırtmalarda Öykü ağlıyordu.
Sağ ol hayatım. Daha çok sinirlendim ama.
Eskiden hatırlıyor musunuz?
Sanki bugün de biraz ağlayacak gibi de ona o yüzden hiçbir şey demiyorum.
Kışkırtma yapmıyorum bugün. Bugün kışkırtma yapmıyorum. Sadece iki tane sürpriz yaptım.
Lan başka bir şey yapmayacağım mı?
Sen otur, ben buraları toplayıp sonra bir şey yapmıyorum.
Tamam ama bunu yesek, yesek ölürüz. Bunun içindeki ne bunun? Ne bunun içindeki?
Onu boş ver. Onu...
Onu bir Ne?
Hayır hayır!
Lan bana slime mi yedirmeye çalıştın?
Öykünün slime'ı var, dayanamadım hiç.
Ölürüm onu yesem zehirlenip ya.
Yedin zaten.
Yemedim ya. Tükürdüm geri ya.
İnşallah bir şey olmaz. Sen otur, vallahi başka bir şey yapma.
Ama başka bir şey yapma. Kamerayı da kapat.
Otur. Şimdi biraz onu sakin bırakıyoruz. Kendi haline takılsın. Ben şuraları toplayayım. Sonra ona çok büyük kışkırtmalar yapacağım. Hiçbir yere ayrılmayın. Arkadaşlar sessiz ol, sessiz ol olacak.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi bunu şişireceğim.
Şişir. Bayağı bir bekledik. Ben içeriği topladım. Mehmet içeride televizyon izliyor falan. Balon şişiriyoruz. İkimiz de ben şişirdim. Mehmet'in kulağının yanında oynuyor gibi yapacağız. Sonra birden bir patlatacağız aynı anda. Şişir. Sen çok şişirmesen de olur.
Bitti.
Bitti, ver bağlayayım.
Anne çok zor yaptım ona göre.
Neyle patlatacağız?
Küpelerin iğnesi. Çok iyi.
Küpelerin iğnesi, küpelerin iğnesi. Dur. Ama daha sivri bir şey varsa daha iyi olur.
Küpe iğnesi.
Özgür'le videoda aldığımız küpeler hatırladınız mı? İkisi olduğumuz videoda gelin. Mehmet hadi balon oynayalım. Ne yapıyorsun? Sen de oynamak ister misin?
İstemem. Gidin kendiniz oynayın. Benimle uğraşmayın bugün ne olur.
Ya barışalım diye balon getirdik.
Siz analı kızlı niye bugün benimle uğraşıyorsunuz?
Bir şey söyleyeyim mi? Barışalım diye sana balon şişirdik. Dedik ki üçümüz en son düşüren kazanır oynayalım dedik. Sen böyle yapıyorsun.
Hadi oynayalım o zaman.
Hadi. Biz ikimiz oynayalım. Oynayalım.
Bu işte bir iş var ama.
Bir iş yok, biz oynayacağız. Sen izle televizyonunu.
Ben korkuyorum.
Korkacağım bir şey yok Mehmet.
Yemin ederim.
Mehmet izler misin?
Seninki patlamadı, kaçtı yine de kurban olurum. Ne yapıyorsun?
Bunu siz de bilmiyordunuz. Suratına yapacaktım ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geri git, geri git. Tam yapamadım, biraz daha yapayım. Biraz daha yapayım.
Ya Gamze gözünü seveyim, bu yapılır mı ya? Ya İrfan...
Öykü saklan!
Ya kapat kamerayı ya.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Yüzünü yıkayıp geldikten sonra aşırı korkuyorum ve kamerayı bence kapat.
Gamze! Yeter! Gamze ne yapıyorsun? Gamze ne yapıyorsun? Yapma Gamze yapma. Gamze!
Her yer köpük oldu. Mehmet nasıl temizleyeceğim?
Ya Gamze!
Bir şey söyleyeceğim.
Gamze çıkmıyor.
Ellerimi yıkayacağım.
Gamze.
Ya Öykü'nün elleri köpük oldu Mehmet, çıkar mısın?
Ya derdiniz bu mu? Halime bak.
Ellerine bak. Evin battı.
Ya hayır ya, bu ne ya?
Ben gidiyorum, çok korkuyorum. Sen git onun tepkilerini çek.
Ellerimi yıkayacağım.
Hani bitmişti? Hani yetmişti kızım, bir daha yapmayacaktın.
Bayağı bir zaman geçti, artık akşam oldu. Biz tüm gün ona şakalar şakalar. O zaten köpük olayının üstüne Öykü sana nasıl kızdı? Ben o anları çekmek istemedim. Çünkü gerçekten çok sinirliydi ve sakın bir daha şaka yapmayın dedi. Ama biz durur muyuz? Burada bir bebek bezimiz var. Öykü artık tabii ki altına yapmıyor. Ama diyeceğim ki Öykü bu sefer beze kakasını yaptı. Çabuk gel şu bezi al, Öykü'nün altını giydirmem lazım derken kaka elimdeymiş de onu sürmüşüm gibi yapacağım. Hazır mısınız? Birazcık şöyle beze. Iy, küçük küçük kaka yapmışsın gibi yapalım, tamam mı? Çok az.
Biraz daha.
Biraz daha iyi. Tamam. Hadi gel.
Tamam ben yapayım.
Bence, bence yeter. Gel. Gel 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 gel. Sen şimdi altını değiştiriyormuşsun gibi arkanı dön. Evet. Mehmet!
Ne?
Öykü kakasını yaptı. Bana peçete verir misin?
Ne?
Islak mendil. Altını değiştiriyorum. Bir de bunu çöpe atabilir misin?
Aç.
Gelme utanıyorum.
Al, al, al.
Utanıyor aşkım. Al, al bu bezi çöpe atar mısın?
Evet. Ya Gamze bu ne ya?
Aşkım benim de üstüm battı.
Ya tamam da elime sürdün ama ya.
Ya Mehmet benim de üstüm battı.
Lan bunu niye çekiyor? Elime sürdün Gamze.
Ya senin kızın Mehmet.
Benim de üstüm battı. Kokuyor zaten. Dur yıkayacağım.
Hı? Ya Gamze ya. Bak kahretsin ya.
Abi mutfakta mı yıkıyorsun kakayı?
Mehmet ne yapıyorsun?
Gamze gitmiyor.
Lavaboya gel.
Gamze gitmiyor.
Mehmet lavaboya gelsene. Burada niye yıkıyorsun? Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ya sizin yapacağınız şakaya.
Ve ben kızımın kakasını bile yerim.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Arkadaşlar son çikolata olayının üstüne bayağı geçti artık. Hava kararıyor, akşam oldu ve bizim kışkırtmalarımız hala bitmedi. Şimdi Mehmet içeride hala. Bugün tüm gün evdeydik. Kışkırtma yapacağız diye hiçbir yere götürmedim onu. Dışarı çıkalım dedi. Hayır dedim, bugün evde kalalım. Çünkü dışarı çıksak sizin için bu güzel kışkırtmayı çekemezdim. Kanala abone olmazsanız ve bu videoya yüz bin like gelmezse bir daha kışkırtma çekmem. Şimdi çok güzel bir şey yapacağız. Anlatmıyorum, izleyin. Biz geldik senden özür dilemek için. Tüm gün sana kötü davrandık. Kışkırtma yaptık. O yüzden, o yüzden senden özür diliyoruz.
Sen de öp o zaman. Sen de öp o zaman.
Bir de bugün tüm gün evde kaldığın için seni birazdan belki gezmeye götürebiliriz. Tüm gün evdeydik bugün, sıkıldım.
Ben çok mutluyum.
Affettin değil mi bizi?
Affederim tabii kızım. Bir tanecik kızım var.
Tamam.
Gamze oradan çeksene gülüm.
Öykünün fotoğraflarına bakıyorum.
Bak şurada bak.
Bir bakayım.
Bak şurada bak.
Öykü gel. Bak. Burada çok tatlısın.
Kızım, balım şurada bakar mısın o zaman? Şu önümden bir çekilir misiniz?
Aşkım Öykü fotoğraflarını gösteriyorum.
Tamam ama şurada göster diyorum.
Sen de bak.
Ha, televizyon yapıyor.
Gel.
Tamam gel burada beraber bakalım.
Sen gel.
Kızım gelsene şuraya.
Sen gel.
Baba şöyle şeyler var.
Baksana. Gel. Ben burada oturacağım.
Gel babam yanıma gel.
Burası çok rahat.
Ya çeksene.
Gel.
Kuzum çekilsene.
Yanıma gelsene.
Baba bu taraftan.
Sen beni artık sevmiyorsun.
Baba.
Ya ne alaka, maç izliyorum. Oradan çekil şuraya otur diyorum ya.
Baba bu taraftan
Yanıma gel diyorum, gelmiyor. Sen beni artık sevmiyorsun.
He?
bu taraftan izleyebiliyorsun.
O taraftan izleyebiliyorum da kızım ben niye o tarafa gidiyorum? Annen oradan kalksın ya.
Tamam sen oraya geç ya, tamam.
Lan gelsene şuraya.
Oraya geç gerçekten.
Ya Gamze saçmaladın iyice, kalk artık.
Ha, oraya geç, önüne geçmeyeceğim diye. Tamam oraya geç Mehmet. Burada göremiyorsan. Öykü'ye gel. Bir şey yapacağım. Bir çık, boyunu ölçeceğim. Bir şey söyleyeyim mi? Bak geçen sene ne oldu biliyor musun? Ben Öykü'nün boyunu ölçtüm bu televizyonla. Buna çıktığında aynı boydu. Bu kadar uzamış bir senede. Bir senede bu kadar uzamış Mehmet.
Tamam hadi çıkın artık şuradan ya.
Ya niye böyle yapıyorsun ya?
Ya tamam önümde durmayın, şöyle gelin de maçı izleyin maç.
Ya maç bizden daha mı önemli? Yakalayacağım seni. <laughs> Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Şey sesini kıs ya, rahatsız oluyoruz. Seni yakalayacağım.
Evet.
Kaç.
Ne olur çekilin artık şuradan arkadaşlar.
Ya oyun oynuyoruz. Sen de bize katıl.
Arkadaşlar önümde niye oynuyorsunuz? Bilerek yapıyor ya.
Ya Mehmet yeter ya. Yeter ya. Hep maç izliyorsun.
Ne yapıyorsunuz ya? Yeter.
Ya ama hep maç izliyorsun. Bizi sevmiyor musun sen?
Yani tamam seviyorum da sen bunu bilerek yapıyorsun. Orada da kamera var, bunu da çekiyorsunuz ya.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Özür dilerim. Vallahi de özür dilerim. Bitti kışkırtma.
Ee, kesin bir şey olacak yine.
Vallahi bak.
Bir yerden bir şey çıkacak.
Bitti. Kapat kamerayı. Dışarı gidiyoruz gezmeye. Biz hazırlanıyoruz.
Ben gelmem. Ben gelmem.
Vallahi bak. Lütfen.
Ben gelmem.
Ben ben gönlüm, ben seni affettireceğim kendime.
Gidin. Beraber gidin.
Kışkırtma.
Ona dışarıda öyle bir kışkırtma yapacağım ki arabasını mahvedeceğiz. Sonra onu arabaya, arabaya ne yapacağız?
Oğlum makyaj
Arabaya ne yapacağız? Söyleme.
ne görüyor işte.
Onun dışında bir şey yapacağız ama sürpriz.
Şimdi görsen de fark eder.
Şimdi gidiyoruz ve Mehmet'in arabasına çok güzel şeyler yapacağız. Çok kararmışım onu.
Oğlum fareler.
Daha neler? Sebepler sudan uyandım uykudan, şimdi dönsen yine fark eder.
O yüzden şimdi gerçekten fark eder.
Bu arada Öykü'yle çektiğim videoları özlemişsinizdir ama Öykü şu an okula gittiği için benim kanalıma çok gelemiyor arkadaşlar. Onun kanalında onunla çok video var zaten. Onun kanalını takip edebilirsiniz.
Ama ben bugün okula gitmeliyim.
Değil mi? Bugün okulu kırmış olabiliriz. Arkadaşlar araba orada ve ben aşırı heyecanlıyım. Ve birazcık da korkuyorum artık çünkü gerçekten cılkı çıktı yaptığımız şakaları.
Anne dondum ha.
Evet koş arabaya, koş koş.
Anne!
Hava kararmış, akşam olmuş, gel bin.
Anne başını yapmayacak değil mi? İçine.
Hayır, arabanın içindeyiz. Sen de arkadan atla, bizi çek.
Ama biz bugün neler aldık?
Şimdi arabayı süslüyorum.
Ama biz bugün ne aldık? Bakın.
Ve en son size söylemeyeceğim. Elimde şu an gören, anlayan anlar. Bir şey yapacağım. Artık Mehmet'in elinden kurtulur muyum bilmiyorum gerçekten. Başlıyoruz. Hazır mısınız?
Ama şu anahtarı görmesin diye pis.
Mehmet çıldıracak.
Şu anahtar.
Ama bak ne güzel B M W'nin yazısını kapatıyorum. Niye yani reklam yapıyoruz ki? B M W bizden reklam mı aldı? Reklam alırsan reklam yaparız. B M W iyi bir araba.
Ya çok küçük bir anahtar çıkan kim olur?
Ay nazar değmesin Memoş'umun arabası mı?
Şunları yapış.
Ben bu arabayı kaçırayım, pembeye kaplatayım. Zaten ikimizin arabası. Olur mu? Bir gün kaçıralım, pembeye kaplayalım.
Olur. Anne şunu açar mısın?
Açarım. Al sen de birazcık nazar boncuğu yapıştır bir yerlere.
Ben sevmiyorum.
Aynaya nazar boncuğu yapıştırayım da kendisine nazar değmesin.
Anne göremez, göremez. Anne şunu da açar mısın?
Hadi ya sen de sticker yap.
Açarsan yaparım zaten.
Haklı. Yine haklı. Hep haklı.
Şunu şöyle koyalım.
Al bakalım. Aşırı keyif aldım. Siz de videoyu izlerken umarım keyif almışsınızdır.
Bağlara, bağlara.
Arkadaşlar tamam, her şeyi yaptık. Artık Mehmet'i arıyoruz. Diyoruz ki hemen gel. Gidiyoruz. Seni gezmeye götüreceğiz. Aşkım arabadayız. Hadi gel.
Nereye geleyim?
Biz hazırlandık, aşağı indik bile. Sana bir sürprizimiz var. Seni gezmeye bir yere götüreceğiz gönlünü almak için.
Nereye?
Bir yere.
E ben hazır değilim.
Hadi gel, hazırlan gel, bekliyoruz. Gelene kadar bekliyoruz. Geldiği anda ona öyle bir şey yapacağım. Zaten burayı görünce bir şok yaşayacak. Ama çok sinirlenmez diye düşünüyorum. Sticker yani. Babalara soruyorum şu an. Kızınız böyle bir şey yapsa sinirlenir miydiniz? Ben sinirlenmezdim.
Baba gelsene! Baba! O kadar yukarıda ne?
Hadi gel Öykü. Şey...
Baba! Baba!
Mehmet geliyor, Mehmet geliyor, Mehmet geliyor. Mehmet geliyor, Mehmet geliyor, Mehmet geliyor.
Ne oluyor lan yine?
Sana sürpriz.
Ya hayır, yeter ya.
Arabana bir şey yaptık.
Baba ben senin için ne yaptım söyleyeyim mi?
Yeter ya. Lan insan niye bunları yapar ya?
Bak ne yaptım aşkım?
Şaka gibisin.
Ben senin için ne yaptım söyleyeyim mi?
Hayır hayır yapma yapma. Yapma. Ya
Bir dakika.
Senin için ne yaptım söyleyeyim.
çok sıktın. Acıyor Gamze, çok sıktın Gamze.
Biz gidiyoruz.
Gamze.
Seni çok seviyorum.
Baba ben...
Sana çok güzel bir sürprizim var demiştim. Arabayı senin için süsledik çünkü artık burada yaşayacaksın. Umarım Öykü'yü alabiliriz. Öykü orada kaldı arkadaşlar. Öykü yürü yürü yürü. Bir yere gitmiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim bak, telefonum yok yanımda. Bu şu an bunun internet de çekmiyor. Gitmeyin.
İnterneti yoksa ne güzel, orada kal. Hadi bay bay.
Anne ne oldu ki?
Kaç. Mehmet'i orada bıraktık. Koş. Arkadaşlar biz sıcacık evimize geldik. O arabada kelepçeli bir şekilde. Bugün gerçekten tüm yaptığım kışkırtmalar sizin için de.
Anne arayamayacak telefonu.
Telefonum yok dedi çak. Ne olacak şimdi? Ya bir şey söyleyeceğim. Bir yanım diyor ki git onu oradan al. Çünkü yazık gerçekten. Sence? Ya da bırakalım sabaha kadar arıyor. Hem de görüntülü arıyor.
Gamze ne olursun gelip şu kilidi açar mısın?
Kilit yok, ben o kilidi attım.
Gamze.
Kelepçenin kilidini gerçekten attım.
Gamze hadi hayatım ya.
Aşkım, aşkım tamam, bu bir kışkırtmaydı. Sen de artık oradasın sabaha kadar arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Gamze.
Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız en az yüz bin like bekliyorum. Orada kal canım. Bay bay. Kapatıyorum. Gelmiyorum bir yere. Hoşçakalın arkadaşlar. Yandık Öykü, yandık. Evi kilitleyelim, giremesin içeri.
Evet kilitliyorsun.
Zaten o kelepçeyi kıramaz hiçbir şekilde.
Balkonu bile kilitleyelim çünkü onda ip olabilir. İpten tırmanıp gelebilir.
Evet, ben çok korkuyorum olacaklardan gerçekten. Hoşçakalın.